Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Vatandaş Soruyor, Başkan Cevaplıyor programı kapsamında Şerefiye Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Toplantıda Düzce'nin geleceğine dair projeler konuşulurken vatandaşların doğrudan yönelttiği sorulara Başkan Özlü tarafından yanıtlar verildi. AK Parti'nin yerel yönetim anlayışına vurgu yapan Özlü, milletin sevgisini ve desteğini en önemli yol gösterici olarak gördüklerini belirtti. Program sonunda Başkan Özlü ve mahalle sakinleri arasında karşılıklı memnuniyet dile getirildi. Başkan Özlü, bizim tek ve tam zamanlı işimiz Düzce'miz diyerek hizmet odaklı çalışmalara aralıksız devam edeceklerini vurguladı.
İsteklerimizi belediye başkanımıza söyleyebiliriz. Belediye başkanımız size bugüne kadar yapmış olduğu projeleri, hizmetleri kendisi de izah edecek. Birim müdürlerimiz de burada.
Biz AK Parti olarak kurulduğumuz günden bugüne hedefe önce insanı koyduk. Bu kapsamda sizlerin görüşleri, önerileri, talepleri, istekleri bizim için her zaman ön planda olmuştur. Bu kapsamda da ilk durağımız Şerefiye Mahallesi oldu.
Bugün burada yapmış olduğumuz program aslında Türkiye'de birçok ilde aynı anda yapılıyor. Ama biz Düzce'de bunun dördüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Bu yapmış olduğumuz program genel merkezimiz tarafından çok beğenilerek tüm Türkiye'de uygulanmaya başlandı. Başka yerlerde şöyle uygulamalar var. Belediyelerde halk günü yapıyorlar. Vatandaşımız geliyor orada ikişer üçer dakika derdini anlatmaya çalışıyor. Biz onun yerine biz vatandaşımızın ayağına gidiyoruz. Çünkü biz bugün burada yer alıyorsak, bugün burada görev yapıyorsak sizlerin sayesinde biz buralardayız.
Bu toplantının maksadı mahalle buluşması. Her bir mahallemizde bu şekilde mahalle buluşmaları gerçekleştireceğiz. Bunun amacı birlikte yönetimdir. Bu şehri sizlerle beraber, sizlerle birlikte yöneteceğiz. O yüzden bugün buradayız. Düzce'de altyapı yatırımları yapıyoruz. Düzce'nin içme suyu altyapısını yeniliyoruz. Bakın bir büyük şehir hastanesi yapıyoruz. Toplamda bin yataklı olacak olan bir hastane. yüz kırk tane yoğun bakım ünitesi olacak. Bizim hastalarımız Bolu'ya ve Umuttepe'ye gitmeyecek. Hastalarımız burada tedavi olacak. Şerefiye Mahallesi'nin biliyorum başından beri bir sağlık ocağı talebi var. İsmet Paşa Ortaokulu'nu taşıyacağız. İsmet Paşa Okulu'nun olduğu yere altı sağlık ocağı, üstü otopark olacak şekilde bir bina yapacağız. Evet, burada sizlerle bütünleşelim. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı paylaşalım.
Siz başkasınız. Gerçekten Allah sizden razı olsun. İyi ki varsınız. Sizin şahsınızda seçim çalışmasında da her zaman yanınızdayım. Görev düşerse.
Ya beni, beni mahcup etmeyin ya.
Yok.
Benim yüzüme söylemeyin, arkamdan söyleyin.
Bu, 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 bu hayır. Her türlü yanınızdayım.
Ben buradan bir de teşekkür iletmek istiyorum. Geçen hafta küçük bir arıza yaşadık, su arızası. yüz elli üçü beyaz masayı aradım.
Yarım saat içinde su ekibi gelip arızayı giderdi. Bu anlamda da ekiplerinize teşekkür ediyorum.
Düzce'de iki güzel kütüphane açtınız. Öncelikle bunun için teşekkür ederim. Basmacılar Çarşısı'nın oradaki kütüphane ya da diğerini açacaksınız. Ne zaman açılır tahmini olarak?
Mülk sahipleri ile daha önce bir anlaşma yaptık. Kütüphaneyle beraber yapı- yapılacaktı bina. Mülk sahipleri kütüphane yapmayı pek istemiyorlar. Tekrar masaya oturacağız. Zorluyoruz.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Akçakoca Merkez Camii ve on beş Temmuz Şehitler Parkı çevresinde yapılması planlanan peyzaj düzenlemeleriyle ilgili vatandaşlarla bir araya geldi. Toplantıda bölge halkının talepleri dinlendi, projelere dair bilgi paylaşıldı. Başkan Özlü yaptığı açıklamada ilçemize işbirliği içerisinde katkıda bulunarak kalıcı yatırımları en kısa sürede hayata geçireceğiz ifadelerini kullandı. Yapılacak düzenlemelerin Akçakoca'nın estetik dokusunu güçlendirmesi ve sosyal yaşam alanlarını zenginleştirmesi hedefleniyor. Çalışmaların önümüzdeki süreçte hızla başlaması planlanıyor. Düzce Üniversitesi meraklıları tarafından üniversite öğrencilerine özel Pera konseri düzenledi. Aydınpınar Caddesi üzerinde bulunan işletmede gerçekleştirilen konsere Düzce Üniversitesi'nden binlerce öğrenci katıldı. İl Jandarma Komutanlığı ekiplerinin geniş güvenlik önlemleri aldığı konserde Pera, konsere katılan gençlere unutulmaz anlar yaşattı. Konserin ilerleyen saatlerinde sağanak yağış etkili olmasına rağmen gençler eğlenmeye devam ederken binlerce gencin katıldığı konser havadan drone'la görüntülendi.
Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışız, bize çok günah etmişsin. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışız, bize çok günah etmişsin. Hazırlanmış bir yere gidiyor gibisin. Benim her yerde elim kolum yok. Bilmez misin yüzüm düşmüş kaç gündür düşünüyorum. Tenhalaştı kahvaltılar. Bomboş bakıyoruz artık. Bir bildiğim var da susuyor gibisin. Biliyorum Beni bu derden kaldırımlar ıslak ve gözümde bir damla yaş duruyorum. Sonra bir an geçince zaman yokluğunu anlıyorum. Anlamı yok ya da zaten geç kaldım. Zaman alırdı hani neden çabuk geçti? Yalan kolay gelir mi? Sonu hüsran sen yalan.
Olay Yahyalar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre bir vatandaşın evinin dış cephe pervazına muhabbet kuşu girdi. Kendi başına çıkması beklenen kuş çırpınırken pervazın en alt kısmına kadar düştü. Kuşun çığlıklarını duyan vatandaşlar onu pervazın içinden çıkarmaya çalıştı ancak çabalar sonuç vermeyince Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nden yardım istendi. Kısa sürede olay yerine giden ekipler pervazın alt kısmına küçük bir delik açarak muhabbet kuşunu kurtardı. Kurtarma anı saniye saniye kaydedilirken olay sırasında vatandaşların yaşadığı heyecan da kameralara yansıdı.
Tepemizden inmiyor.
Allah devletimize zarar vermesin diyoruz.
Vallahi Düzce itfaiyemize.
Abla sen kafesi hazırlasana.
He?
Sen kafesi hazırla, sen kafesi hazırla teyze.
Kaçmaz o abi, oradan çıkar.
Aslı kafesi al gel içeriden, kafesi al.
Bunaltma Dur, dur, yukarı çıkmasın, bunaltma.
Hı. Ha, çek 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 çek.
Abla abla abla.
Bir dakika.
Dur, azıcık daha genişletelim. Dur dur dur. Dur canı yandı onun, dur.
Tüh, aşağıya kadar nasıl inmiş o ya?
Dedim ya o bak şu üst üçgen var ya, o üçgenden girdi böyle aşağı indi.
Kıyamam ya.
Biz de kıyamıyoruz ama ne yapalım?
Tamam neyse, çok zayiat olmadan kurtaralım.
Dur lan geri git geri git. Geri git. Hayır hayır sıkışırsın orada.
Müsaade et, geliyor mu abi?
Dur abi bir dakika şurayı da açmam lazım yoksa hayvan sıkışıyor çıkarken.
Heh. Ana! Hadi geçmiş olsun.
Ulan yine yaşayacak ömrüm varmış.
Hadi alkış. Aslı. Aslı alkış. Aslı alkış. Kuş kurtuldu Aslı.
Gelin gelebilirsiniz.
Aslı gel gel.
Gel gel gelin.
Buraları iyice güzel.
Zengin. Çek işte tutuver oğlum oraya.
Abi şu benim de herhalde.
Ya orayı, orayı damat
Şu da benim.
Şurası senin.
Şu da benim.
yaptı ya.
Ha, o kadarla, bu kadarla kurtardık.
Şurayı çek işte verir misin yerine?
Allah razı olsun. Ha?
Ha, dur bir dakika.
Evet.
Abi sen tornavidalarını al. Hangisi senin?
Onlar benim.
Şu senin.
Hadi o, şey itfaiyeci abileri bir alkışlayalım hadi. Alkış, alkış.
Ya sen nereye girdin?
Alkış. Mavi boncuğu alkıştı.
Eşşoğlu eşek.
<laughs>
Evet, bu bunu hak etti. Eşşoğlu eşek Oğlum niye giriyorsun lan?
He? Lan niye giriyorsun lan sen? He?
Ay yiyeceğim çok tatlı.
Bak ne kadar arkadaşım var bak görüyor musun lan ne aldı lan sana nereye gittin lan sen? Nereye gittin sen nereye nereye?
Abi amca korkmuş gibi ama.
He? He?
Aa, beş buçuk saatten bahsediyorum.
Tabii korkar. Tabii korkar.
Bir şey olmamış.
<laughs> Hı? Sağ ol, Allah razı olsun abim ya vallahi billahi. Az bir hasarla kurtardık, Allah razı olsun.
Bazı etkinliklere katılmak için gelen Türkiye'nin sevilen oyuncuları Bolu'nun eşsiz doğasına hayran kaldı. Usta isimler Bolu'dan övgüyle bahsetti. Basın mensuplarıyla bir araya gelen Levent Ülgen, Güven Kıraç, Nazife Aksoy ve Bekir Aksoy gibi tiyatro ve sinemanın usta isimleri, doğanın sanatla buluştuğu Bolu'da bulunmanın kendileri için büyük bir ilham kaynağı olduğunu dile getirdi. İnsanların çoğunun dünya güzelliklerini göremeden hayatını kaybettiklerini söyleyen Güven Kıraç, hiç kimse hiçbir yeri görmeden ölüyor dedi.
En güzel sınıf bizim sınıfımız. Diğerlerinden bir şey olmaz. <laughs> Çok keyifliydi. Herhalde hepimiz bir deneyim kazandık değil mi dersler konusunda? Zaten Eray inmedi sahnede. En çok vakit o aldı. Ee, kızlarımız onlar çıkmadılar herhalde. Ama ne öğrendiniz sizce bugün? Çok keyifli geçti mi? Ne düşündünüz derslerle ilgili?
Evet.
Gerçekten bir cennet. Etrafı, kasabanın içi, oradaki sünnet gölü müydü?
Göynük çok güzel.
Evet. O göller bölgesi falan. Yani bu zaten e, Karagöl de buraya aitti. Evet. Değil mi? İleride.
Kıbrısçık, Kıbrısçık'ta. Evet.
Kıbrısçık'ta. Yani orada ben bayağı kamp yaptığım zamanlardan iyi bilirim Mudurnu.
Mudurnu.
Yani zaten Bolu başlı başına bir turizm cenneti.
Hele ki, hele ki Mengen. Türkiye, Türkiye gastronomi gezmek dünyadaki en güzel işlerden bir tanesi.
Daha lezzetlere gelmedik.
Bence insanlar gerçekten e, sadece gezmek için para kazansalar keşke. Ya hiç başka dertleri olmasa da. O, ya çünkü çok üzüldüğüm bir konudur bu benim. Bak yeri gelmişken söyleyeyim. Hiç kimse hiçbir yeri görmeden ölüyor. Tam olarak. Hani biraz şanslı olanlar on ülke, beş ülke, yirmi ülke, çok şanslıysan elli ülke görüyoruz. Onun dışında ama kimse, yani denizi görmeden ölenler var diyoruz ya, yani hiç daha denizi görmemiş, kırsal bir yerde büyümüş.
Ee, halbuki dünya çok güzel. Dünya bir sürü nimetlerle dolu. Yani dağlar, ovalar, göller, inanılmaz bir şey dünyanın nimetleri saymakla bitmez. Ve bunların çok azını görerek bu hayattan geçiyoruz.
Daha önce yemek programı yapmıştım. Gene Mengen'de bir çekim yapmıştık.
Heh.
Ee, gerçekten tabii yani çok önemli dediğin gibi.
Değil mi?
Evet evet bu anlamda gastronomi anlamında. E zaten eskiden biliyorsunuz buradan geçerken yolda Fatih'te Ankara'ya gidilirken muhakkak oturulur. Bolu'da güzel güzel yemek durulur.
Aa, Bolu'da durulur tabii. Tabii tabii. Bolu Dağı tesisleri vardı hep böyle.
Nerede gördün? <laughs> Evet, o da doğayla iç içe şu anda bir örümcek gördüğünden bahsediyor. Biz Nişantaşı'nda yaşadığımız için sadece uçak görüyoruz orada.
Süper. Tabii. Bolu'da örümcek de var.
Bolu'nda.
<laughs>
<laughs> O yüzden Bolu'nun önemini zaten anlatmaya gerek yok gerçekten. Ee, hem dediği gibi bir kayak merkezi, gastronominin merkezi. Aynı zamanda Bolu insanı da farklı. Hem çok sıcak, çok samimi.
Bir değil, iki değil. Bin kere anlattım size ya. Ama her zaman olmaz ki böyle güle güle. Gittik yani.
Hocam
<laughs> Doğru, iyi güzel yapıyorsunuz. Doğru, hoş yapıyorsunuz. Fotoğrafları verip dağılıyoruz hemen.
Alalım.
Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kent merkezinde belirli noktalarda araç sürücülerine yönelik denetim gerçekleştirdi. Denetim sırasında durdurulan araçlardan birinde bulunan on sekiz yaşındaki Tolga Ak ilk kez polis kontrolüne denk geldiğini belirterek bu anı ölümsüzleştirmek istediğini ifade etti.
Çektirmek istiyorsunuz?
İlk defa polis durduruyor, anı kalsın diye.
Tamam.
Bizim bir resmimizi çekiver de arkadaş. Kimde? İlk defa polis çevirdi. Yeni ehliyet aldım.
Öyle mi? Kardeşim, kemerimizi takıyoruz, tamam mı? Tehlikeli araç kullanmıyoruz.
Sakarya'nın Karasu ilçesi Plaj Caddesi'nde devam eden kentsel dönüşüm kapsamında altı katlı bir binanın yıkımı için çalışma başlatıldı. Yıkım sırasında bina iş makinesinin üzerine devrildi. Hasar gören iş makinesinin operatörü Kemal Yıldırım şans eseri kazayı yara almadan atlattı. Yaşananlar cep telefonuyla kayda alındı.
Geldi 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 geldi. Oha. Yani kentsel dönüşüme binan, giren binanın yıkımını gerçekleştirirken e, bina o kadar çürük ki hamle yapmadan makinenin üzerine doğru geldi. Kaçmama rağmen ufak bir hasar aldık. Yani başka bir sıkıntı yok çok şükür. Ama insanların kentsel dönüşüme karşı daha uyarlı olmalarını bekliyorum. E, çünkü çok önemli. Deprem bölgesinde de aynı faciaları gördük, yaşadık. İnsanlar ölmesin yani. E, bilinçli davranmak her zaman kazandırır.
Yapamadınız mı?
Yok, kaçtım. Bina çok çürük olduğu için hızlı gelince toparlayamadım. Ufaktan hafif bir yakaladı.
Edinilen bilgiye göre gece saatlerinde D yüz karayolu üzerinde bulunan on dört Burada A V M'de alkollü bir eğlence mekanına silahla girmeye çalışan şahıslar A V M güvenlik görevlileri tarafından uyarıldı. Uyarılara rağmen ısrarcı olan şahıslara güvenlik görevlileri arasında tartışma çıktı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polis olaya karışan dört kişiyi gözaltına alarak karakola götürdü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Sakarya'nın Karasu ilçesi Aziziye Mahallesi üzerinde yaşayan Suat Çakmak ve ailesi bir sokak köpeğinin nefes almakta güçlük çektiğini fark etti. Köpeğin yanına giderek ağzını açan aile üyeleri boğazına ağaç parçası takılan köpeği kurtarabilmek için seferber oldu. Hayvanın boğazına takılan ağaç parçası aile üyelerinin uğraşları neticesinde çıkartıldı. Yapılan müdahale ile rahat bir nefes alan ve eski sağlığına kavuşan köpek doğal yaşam alanına salındı. O anlarsa cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Buyurun.
Dur aç. Aç. Çok fazla açma. Eline geliyor mu?
Değiyor elime de aşağı doğru çekiyorum.
Durun.
Edinilen bilgilere göre Sakarya'nın Söğütlü ilçesi Fındıklı Ortaokulu bahçesinde düzenlenen düğünde henüz isimleri öğrenilemeyen bazı gençler arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma kavgaya dönüştü. Yaşanan arbede nedeniyle davetliler neye uğradığını şaşırdı. Bazı davetliler araya girerek tarafları ayırmaya çalıştı. Kavga sırasında havaya silah da sıkıldı. Bu durum panik oluştururken kalabalık nereye kaçacağını bilemedi. Düğün alanında büyük bir kargaşa yaşandı. Olay jandarma ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Öte yandan kavga anları vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Yaşananlarla ilgili jandarma ekipleri tarafından inceleme başlatıldı.
Kız tarafı çıkardı. Gençler, gençler.
Deplasmanlı Süper Amatör Lig takımlarından Çaycuma Spor playoff son maçında Terakki Spor'la karşı karşıya geldi. Ancak rakip takım sahaya gelmeyince sahada sadece futbolcularla teknik ekip yer aldı. Maç sonucunda Çaycuma Spor karşılaşmayı üç sıfır hükmen kazanınca ev sahibi takımın futbolcuları ve teknik heyet şampiyonluğu bir arada kutladı. Sahada futbolcular soyunma odasına gitmeden önce statta renkli görüntüler de oluştu. Çaycuma Spor takımından olan Emre Durdu ve futbolcular Durdu'nun kız arkadaşı Nur Akkaya yeşil sahada evlilik organizasyonunda bulundu. Emre Durdu kız arkadaşı Nur Akkaya diz çökerek yanında getirdiği yüzükle evlilik teklifinde bulundu. Akkaya ise bu teklifi geri çevirmeyerek erkek arkadaşının yanıtına evet diyerek kabul etti.
Bu sırada tribünde bulunan taraftarlar da düzenlenen organizasyona da destek verdi. Hem şampiyonluğu hem de evlilik teklifini bir arada kutlayan futbolcular sonrasında stat'tan ayrıldı.
Onları sonra çekeceğiz.
Ha böyle yok.